Ölüm güzel şey budur perd ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse. Her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O demdeki perdeler kalkar perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. ...Odem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altındaki saklan başta var mısın? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar ölüm Uzakta mu uzakta ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak dilersen tacı sorgucu unut. Zafer araban senin gıcırtılı bir tabut.